E, şöyle bir dip bilgi var arkadaşlar. Hani hangi hesabı burada bir karşı, karıştırma durumunda e, işte sermaye hesapları e, kendi hesabının içerisinde değil beş yüz iki hesapta. beş yüz iki hesabı e, aynı şekilde e, atmamız gerekiyor. beş yüz yirmi dokuz hesabı beş yüz yirmi dokuzu altı yüz doksan sekizde, beş yüz kırk dokuzu altı yüz doksan sekizde, e, beş yüz doksan bir e, değerlemeden direkt atıyoruz. Şirketin durumuna göre, enflasyonun durumuna göre e, geçmiş dönem kar zarar hesapları atılıyor ve altı yüz doksan sekiz hesap işin sonunda kapandıktan sonra zaten sizin bilançonuzda enflasyon düzeltmesine uğramış oluyor. Tek yapmanız gereken şey şu: bundan sonra e, kapanış kayıtlarınızı yaptıktan sonra ilgili bilançoyu alıp çalışma notlarımızda, yani bu çalışma veya bir başka çalışmayla beraber e, kayıtlarımızı yeni yıla taşımak, iki bin yirmi dörde, iki bin yirmi dörtteki kayıtlarımızı, mizanlarımızı olabildiğince yeni yıl iki bin yirmi dört enflasyon çalışmasına hazır olacak şekilde hesap planlarını oluşturup ondan sonra devam etmek. Ee, burada eğer müsaade ederseniz başkanım, e, sorular varsa elimden geldiğince o sorulara da cevap vermek isteyeyim. Yani, e, bu çalışmanın, e, şöyle bir şeyi var. E, çok kısa sürede hazırlamaya çalıştık ama e, burada pratikte birebir denenmiştir bu ve birebir doğru rakamı çıkartıyor. Yani programın vermiş olduğu enflasyon düzeltmesiyle birebir doğru. E, başkanım eğer müsaade ederse birkaç gün içerisinde onu da tamamlayıp burada farklı bir çalışmayı daha sizlere sunmak istiyorum. O da şu, sanıyorum o diğer programlarda olmayacak. Yani ister para vererek isterse bu hazır paket programlarda olmayan bir şey. O da hepimizin içerisinde nasıl faydalı olur diye. İşte burada sermaye dedik ya arkadaşlar. Ya da, e, şu tablodan yola çıkarak gidelim. Burada, e, kafamdaki çalışma şu: elinizdeki stokları ve stokla ilgili bilgileri o tabloya girdiğiniz zaman size üç yöntemle stok değerlemesini yapsın. Demirbaşları çıkartsın, geçmiş yıl karları, şey, e, enflasyon ve sermaye ile ilgili diğer maddeleri yapsın, muhasebe maddesini yapsın, bilançoya aktarsın. Yani, e, bu dediğim gibi yaşayarak göreceğimiz şeyler. E, geçmişte yaptığımızda odanın çalışmaları vardı, kişisel çalışmalar vardı. Hani elimizden geldiğince bunu pratiğe indirme, bunu bu şekilde sunmamın nedeni de şu: hepiniz meslektaşsınız. Yani burada mali müşavir olmanın dışında başka bir iş yapan insan, yani çoğunuzu tanıdığım için zannetmiyorum. Şimdi bu çalışma bize zaman kazandıracaktır diye düşünüyorum. Bunu geliştirebiliriz. Sizden de katkı alabilirim. Ee, bunun dışında da benim söyleyebileceğim başka bir şey yok. Eğer bir soru varsa elimden geldiğince buyurun.
Hemen ben bir soruyla devam edeyim. Çok özür diliyorum.
Tescil yapılmadan önce sermaye yedeklerine verilen miktarlar değerlemeye tabi tutulacak mı hocam?
Tescil yapılmadan önce
Evet, sermaye yedeği olarak daha öncesinden vermiş şirkete ama daha tescili yapılmamış. altı ay sonra yapılıyor. Oradaki sermaye yedeklerindeki gözüken rakam
hayır, onlar e, şey nakdi sermaye artışı olarak gözükmüyor.
gözükmediği için.
Yani ortakların alacakları ve nakdi sermaye artışlarını burada. Yani burada temel mantık e, parasal olup olmadığı kavramına atıfta bulunarak yazılmış tebliğde. Diyor ki siz diyor sermaye diyor direkt katkıda ne kadar yaptıysanız diyor onları diyor bir baz alın. Onları diyor değerleyin. Onların faydasını size enflasyondan koruyun diye söylüyor. Buyurun.
Hocam bu sermayenin, kayıtlı sermayenin e, ortaklara bo- ortaklardan alacak, ortaklara borçlardan, işte geçmiş yıl karlarından veya e, peyderpey ödenerek e, sermayenin tamamlamasına ilişkin farklı uygulama olduğunu söylenildi.
Evet.
Sermayenin ödendiği, nakdi olarak ödendiği e, raka, tarih baz alınacak diye.
Tebliğde şeyi söylüyor, tescili söylüyor.
Ha, te, te, ihtiyari mi?
Tebliğde direkt tescili söylüyor. İhtiyari değil yani bunu kullanabilirsiniz diyor. Yani buradaki temel mantık şu. Siz bunu yaparak iki bin üç yılı için söylüyorum. Bakın iki bin yirmi üç yılında siz bunu yaparak şunu söylüyorsunuz. Benim bir varlığım var. Yani kuruluşken ben bir varlık koydum, bir para koydum.
Sermaye artırımından bahsettim ben.
Onu söyleyeceğim. Şimdi sizin bir sermayeniz var. Sonra bu sermayenizi kuvvetlendirmek için çeşitli enstrümanlardan yararlanıyorsunuz. Geçmiş yıl karları olabilir. Ortağınızın alacağı olabilir. Nakdi olabilir. Ayni olabilir vesaire. Bunlardan hepsini sermaye artışında enflasyona katkısı olarak görmüyor. Diyor ki bunların içerisinden diyor şirket ortaklarının sermaye ilavesi varsa nakden bunları al. Bir de diyor ortaklar alacaklarından e, varsa bunları alabilirsiniz diyor söylüyor. Tebliğde bu şekilde yazıyor.
Tescil esas.
Tabii tabii. Yani tescili aldığınız zaman e, net söyleyeyim, ben vergi denetmeniyle de e, oturduk bunu konuştuk. Adam dedi ki yani ne fark edecek ki dedi. Sonuçta dedi senin bunun yaptığın zaman tescil, tescilden sonra ödendi, ödendi tarihlerini buldunuz bulamadınız. Ya tescil alıyorsun. Senin elinde bir dayanak var. Peki ben size bir şey söyleyeyim. Bakın hani sizin bana soru sormanız lazım da. Peki soru şu. Bu enflasyon muhasebesini akıl edip muhasebe olarak kanunlaştıran, tebliğleştiren bir arkadaşımıza ben şunu sormak zorundaydım. Vergi usul kanununa göre kayıt saklama süreci ne? Ben enflasyon muhasebesini neye göre yapacağım?
Beş.
Soru şu. Üstadım yani benim baba dostum. Şimdi öyle firmalar var ki adam yetmişte kurmuş.
Nasıl gireyim ne yapsın?
Hadi buyurun. Ben hangisine göre kayıt bulacağım?
O zaman şu iki bin beş dediniz.
Soru şu. Bakın ısrarla ben üstünüze gidiyorum. Soru şu. bin dokuz yüz, bende var. Merak edene hemen gönderebilirim. bin dokuz yüz seksen bir yılında isim hakkı almış. Hala devam ediyor. Kayıtlarında hangi ayı nasıl bulacağım? Şirket yetmiş dokuz kurumlu. Şimdi bana diyor ki devlet, bir kere diyor onu bul. Tarihini de bul. Ayını da bul. Bitip bitmediğini de kontrol et. E şimdi zaten kanun kendi içerisinde bir takım e, hukuk diliyle söyleyeyim butlan kavramlar üzerine kuruluyor. Yani benim bulamayacağım kaynak defterini atmış. Atsa bir sıkıntı var mı? Yok. Türk Ticaret Kanunu'na göre bile on yıl. E ben bulamayacağım kaynağın bilgisini devlete veri olarak veriyorum. Ha buradaki benim kişisel görüşüm ve hepinize de saygı duyuyorum bu konuda görüşlerinize. Net olarak söylüyorum. Sermaye artırımlarında tescil tarihini aldım dediğiniz zaman elinizde bir kaynak var. Ben buna göre yaptım. Belki kaynağınızda, sizin defterinizde kayıtları yanlış tuttunuz. Kayıtları yanlış yazdınız. Elimde defter de yok. yetmiş, işte seksen beş yılında sermaye arttırmış, seksen beş demeyelim de iki bin sekiz yılında sermaye arttırmış bir firmanın defteri nerede? Hangi maddeyi nereden bulacağım ben? Defter yok. Ya en azından bir kaynağım var. Bu tarihte tescil olmuştur. O yüzden burada yanılgı için olmaz. Ha burada yanlış şeyi yanlış şey yapmayalım. Bakın e, hani lütfen yanlış anlamayın. E, hepimiz meslektaşız. Burada demin bir konunun altını çizmeye çalıştım. Bakın bu bir fark yaratır arkadaşlar. O da şu. E, geçici otuz iki ile yapılanlar hariç olmak üzere yeniden değerleme yapılmış bir firmanın kayıtlarının tekrar tekrar yeniden değerleme yaparsanız çok ciddi fark yaratır. Örnek iki bin bir yıl, iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğumuz üç milyon liralık bir e, maddi duran varlığı on beş milyon liraya çıkarttık. yüzde üçünü ödedik. Güzel, başarılı bir hareketti. Keşke yapmasaydık. Oradan da bir gol yedik. Hani o gün firma sahibine güzel bir hamle yapmıştık ama gol yedik. Niye? Almasaydık şimdi bedavaya hem de bugüne taşıyoruz. İki, peki o tarihi baz mı alacağız? iki bin yirmi bir Mayıs'ı alacağız. Yalnız burada işte kaynaklarımıza bakarken, muhasebemizi, enflasyon düzeltmemizi yaparken sehven kasta yapılacağını inanmıyorum. Tekrar gidip oraya yaparsanız oradaki işte başımız büyük belaya girer. İşte orada da diyor ki beş yüz kırk dokuz yenilen değerlemeler diyor. Direkt diyor şeye gidecek. altı yüz doksan sekiz de kapat diyor. İşte orada şunu söylüyorum. Ee, yani en azından bugünün unutulmaz bir lafı olsun.
Arkadaşlar beş yüz kırk dokuzlarınızda bir şey varsa mizanı daha oturup çayınızı koyduğunuz zaman ilk önce bir keçeli kalemle o beş yüz kırk dokuzu bir daire için alın da ondan sonra hani aynı golü iki kere atıp bir de maçtan mağlup çıkmayalım. Yani orası çok ciddi fark yaratacaktır diye düşünüyorum.
Tabii varlık barışından gelenler hepsi öyle.
beş yüz yirmi beşlerde
Varlık barışından gelenler hepsi sıkıntı oluyor zaten.
İşte varlık barışından yararlanmak bu bir.
O beş yüz kırk dokuz olanlar hepsi.
İkincisi e, işte varlıklarımızı değerlendirdik. Bunun için paraları ödedik. İşin garip tarafı şimdi iki bin yirmi birden bu yana taşıyacağız. O parayı bir de ödedik. Şimdi bedavaya bu tarihe taşıyacaktık.
beş yüz yirmi beş hesap için.
beş yüz yirmi beş ile ilgili aynı soru.
Şimdi ben güzel bir konuya parmak bastınız. Ben başka bir şey söyleyeyim. Burada hep beraber bir karar verelim arkadaşlar. Biraz interaktif olacak ama.
Ortağı da atamıyoruz. Ortağın şeyini de istiyor çünkü.
Hocam bir şey bir şey sorabilir miyim?
Peki soru şu. Ben bir cümlemi bitireyim.
Bunu e, bu, bu önemli. Şimdi kapsama kim giriyor? Mesela işletme defteri, serbest meslek defteri durumu nedir? Bir onu baştan söyleyeyim. Burada herkes serbest meslek defteri var.
Şimdi e, enflasyon muhasebesiyle ilgili serbest meslek erbaplarının ihtiyari bırakıyor. Serbest meslek defterlerinde bizim ihtiyari olan kısmımız demirbaşlar, araçlar. Şimdi biraz hani interaktif bir on dakikada böyle karşılıklı sohbet şeklinde geçsin.
Hayır, burayı çok ilgilendiği için söylüyorum.
Söyleyeceğim. İkincisi Mart ayında yapacağımız bilanço esasına göre defterler. Arkadaşlar bilanço esasına göre defterleri e, aynı şekilde enflasyon muhasebesini yapacağız.
Ocak ayında geçtiyse yirmi dört.
Geleceğim. Bende de var aynı baş ağrısı. Büyük sıkıntı.
Bende, bende de var.
Şimdi iki bin yirmi üç yılında otuz bir on ikiye kadar bilanço esasında doktorlarımız var vesaire. Ocak ayında bunlar serbest mesleğe, D B S'ye geçtiler. Enflasyon muhasebesini yapacağız. Defterlerimizi ona göre yazdıracağız. D B S'deki açılış kaydımızdaki araçları, demirbaşları onlara göre organize edeceğiz.
Şimdi siz e, önceden bilançodan e, defter beyana döndünüz.
Hayır, hayır.
Defter.
Arkadaşın sorusuna cevap verdim.
Serbest mesleğe söyledi.
iki bin yirmi üç yılında işte o yüzden dedim hani herkes e, dikkatli dinlerse bu sefer ah hoca yanlış söyledi diye girecek top. Şimdi bak iki bin yirmi üç yılında bilanço esasında şirket değil enflasyon muhasebesini yapacaksınız.
Hı hı.
Yeni yılda bir bir iki bin yirmi dörtte enflasyon muhasebesi yapılan bilançonun aktarımını yapacaksınız. Siz şu an ne yaptınız? Yani arkadaşa cevap veriyorum, size değil. Sen şu an ne yaptın? Sen normalde elindeki bilançoyu aldın, D B S'de açılış yaptın ve oradan yürüyorsun. Açılış kaydını değiştireceğiz. Araçların rakamlarını değiştireceğiz. Orada küçük bir sorun var arkadaşlar. O da sanıyorum şu an aklınıza gelmedi. Hani biraz e, kervan yolda düzülürken sorulacak bir soru. Şimdi hepimize beraber düşünelim. Bilanço esası bir defterimiz var. İşte Mehmet Altınordu Ticaret Limited Şirketi. Şey, e, Mehmet Altınordu Ticaret, Mehmet Altınordu Bakkal, bilanço hesabı, e, enflasyon muhasebesi yapacağız. Güzel bir soru soruyorum. Sermayesi ne olacak?
Ortada bir sermaye kavramı yok.
Tescile tabi değil.
Tescile tabi değil. Şimdi sermaye ne yapacağız? Güzel soru değil mi?
Hep bilanço dönüşümlerini kullandık onu. Biz sermaye belirledik kafada.
Şimdi bilançoda sermaye yok ki.
Yok, yok olmayan şey.
Ben bugün cebimde para vardı, kasada fazla gözükmesin diye sermaye attım. Yarın öbür gün lazım oldu, çektim.
Basit basit öz varlığı üzerinden hesap ettiğinde bilançonun üzerinden.
İki, Üstad hiç oraya gitme. Ya İlker ne anlatıyorsun? Zaten bunlar kayıtlı değil, sermaye tescile tabi değil. O değişimleri de alamıyoruz. Yapacağımız şey şu, kuruluş sermayesindeki sermayenin değerlemesi. Size enteresan bir dipnot. Sanıyorum bugün itibariyle, yani pazartesi itibariyle karşılaşacağınız garip bir durum. iki bin dörtte yaşamadınız Üstad. Ben yakaladım. O da şu, lütfen sermayelerinizi kontrol ederken Y T L muhabbetine dikkat edin. O da şu.
Evet, evet, evet.
Yaşadıkça yaşayacağız, bunların hep beraber göreceğiz. O da şu. E, işletmenin sermayesi beş yüz milyonmuş. Sonra beş yüz milyon üstüne iki buçuk milyar eklenmiş. Şimdiki sermayesi iki yüz elli bin lira. Şirketin sermayesi yirmi beş bin lira pardon. Bu altı sıfırlar var ya. Benim size tavsiyem şu, enflasyon muhasebesinde, e, sermayeyi yaparken bunu lütfen denemesi de bedava yapın. Çok şaşıracaksınız çünkü sermaye bir anda böyle devlet bütçesinden mahalle bakkalına düşermiş gibi oluyor.
Uçacak. Aynen.
En son Y T L rakamlarından enflasyon, e, değerlemesi yapın. Yani o tarihte benim enflasyon yedi yüz yetmiş milyon değil yetmiş bin lira olarak yazarak enflasyonu değerlerseniz daha doğru rakamlar çıkacaktır. Bir, aklınıza gelmeyen fakat otuz bir on ikide defterlerinizi kapatmadan önce, yani bugünün bence en güzel, e, hediyesi bu olacaktır diye düşünüyorum. Üstad, muhtemelen stok affı yaptık.
Ben yapmadım. Neden yapmadım acaba?
Firma bazında söylemiyorum. Mali müşavir olarak söylüyorum.
Ha,
Stok affı yaptık firmalarımızda. Devlet bize bir takım haklar verdi. Ne dedi? Bir şut çek, üç gol olsun, maçı üç sıfır bitir dedi. Güzel. Ne yaptık? Bir, stoğumuza bir milyon lirayı koyduk. O zaman enflasyon şey, K D V oranı on, on sekizdi, dokuz üzerinden doksan bin lira K D V'yi koyduk.
Yarı K D V.
Ama devlet bize dedi ki, yanlış değil mi üstad? bir milyon lirayı da dedi, yaz koy dedi beş yüz küsür hesaba, oradan
hepsi, hepsi perişan eder.
beş yüz yirmi beş
kasadan indirebilirsin dedi. Soru şu arkadaşlar, bu hesabı ne yapacağız?
Öz kaynak olduğu için bir kerem yapmamız gerekiyor.
Şimdi bununla ilgili elli tane fikir üretebiliriz. Ben size şöyle bir bilgi vereyim. A. Bırakırsınız orada. Enflasyon düzeltmesinde direkt altı yüz doksan sekiz atar kapatırsınız. Ya da otuz bir on ikiden önce üç yüz otuz bir hesaba virman yaparsınız.
Sermaye.
Alacak olarak durur sermayenin üç katına kadar kısmına kadar, bak kadar, kadar Çünkü devlet bize o tarihte şu hakkı verdi. Dedi ki ben dedi bu faturayı sana el alemden alma, ben veriyorum. Parasını da dedi evden getirmiştin. Al bu parayı da dedi şirketten vergisiz çıkartma imkanı vardı. E biz bunu kullandık. Enflasyon muhasebesiyle bu yandı mı? üç katına kadarki kısmını ortaklar caiz hesabından tutmanızda fayda görüyorum. Yalnız bunu yapmadan önce otuz bir on iki kayıtlarınızda yapmanız gerekiyor. Yeni yıla bunu yanlışlıkla bıraktınız ve e-defterini gönderseniz geçmiş olsun, yapacak bir şey yok.
Hocam işletmeden bilançoya geçen durumu nedir?
İşletmelerde
İşletmeden bilançoya geçen.
Tam otuz bir on ikide neydi?
İşletmeydi.
Hayır, siz bilançodan serbest mesleke söylediniz.
Tamam.
İşletmeden bilançoya geçen.
otuz bir on ikide işletme defteri mi? E zaten enflasyon muhasebesi yok.
Yok.
Bir birde bilançoya geçti.
Bir birde bilançoya geçti. Bir birden itibaren iki bin yirmi dört enflasyon muhasebesine tabi olacak.
Ama bazı kalemler var. Stok devredecek. Adamın aracı var.
Tamam.
Eski
Araçlar yeni yeni rakamlarıyla devredecek. Enflasyon muhasebesi olamaz.
Yani
Sen iki bin yirmi üçte enflasyonla ilgili bir durumun yok.
Araç satış fonunu beş yüz kırk dokuzu yok edin dediniz ya. Araç satıştan kaynaklanan karın fonu. Onun için de mi aynısını söylüyorsunuz?
Yenileme fonu. Araç
Yenileme fonu.
Özür dilerim.
Yenileme fonu için araç satışlarından kaynaklanan beş yüz kırk dokuzda bulunan yenileme fonunu mu yok edin diyorsunuz?
Evet. Evet.
Öyle bir kelime kullandınız da.
beş yüz kırk dokuzda zaten size tebliğe bakın. Orada ben e, bununla ilgili size de paylaşırım. beş yüz kırk dokuzdaki duran rakamlardan eğer yenileme fonu var ya, hani geçici otuz iki ile yaptığımız.
Yok öyle değil. Benim araç satışından.
Şimdi araç satışından varsa onu da kapatıyorsunuz. beş yüz kırk dokuzda bir şey kalmıyor.
Kalmayacak.
Kalmıyor.
beş yüz yirmi beşte de kalmayacak.
beş yüz yirmi beşte zaten tuttuğunuz rakam fiktif.
Araç yenileme fonu ise kalacak o.
Hangisi?
Araç yenileme fonu kalması lazım.
Ben şeyi söylüyorum. beş yüz kırk dokuzda yenileme fonundaki bizim öncesinde yaptığımız var ya. Hani şey e, değer artış kazancı ile ilgili.
değer artış,
Biraz da yoruldum, kusura bakmayın.
M D V, M D V vardı o zaman. M D V.
E, ne?
Mali duran varlık değerleme fonu.
Mali duran varlık yeniden değerleme.
Mali duran varlık değerleme fonları vardı. Onlar yok.
Onlarla ilgili onları zaten direkt e, şeye atıyoruz. Orada bir sıkıntımız yok. Sizin sorduğunuz araç yenileme.
araç, Araç, araç.
Araç yenileme fonlarını e, bakın orada şöyle bir şey var. Demin bir cümle kullandım. beş yüz kırk dokuzlarda kalmıyor ama bu geçmiş yıl zararlarının altında yaparak kapatıyoruz ya. Orada bu tür maddeleri e, biz hocalarla da e, işte Profesör Doktor Er, Ertan Hoca'yla da Ertan Hoca'yla da görüştüğümüzde ortak hemfikir e, açıklama şu oldu. Alt hesaplarına tek tek neleri kaydettiğinizi yazın. Çünkü demin dediğim gibi mesela bununla ilgili ne tebliğde ne yorumlarda Tabii kervan yüzü, e, yolda yüz üzür mantığıyla birkaç tane hesabın geleceğiyle ilgili bilgi yok.
Orada ben cevap verebilirim.
Güzel. Bir şey daha söyleyeyim. Ben şimdi örnek veriyorum. Ben yüksek rakamlı bir araç sattım.
Evet.
beş yüz kırk dokuzu aldım.
Evet.
Aradaki kârı.
Evet.
Yeni aldığım araç da düşük bir araç.
Evet.
Ondan amortisman uyguluyorum. beş yüz kırk dokuzdan düşüyorum. Yani sizin dediğinize göre diyelim ki sekiz yüz bin lira kaldı.
Evet.
Atıyoruz. Adamın kârı yani ileride üç yılda kapatamayacak gerisi kâr kalacak normalde. O kâr ortadan kayboluyor.
Hayır, zaten beş yüz kırk dokuzda duruyor şu an.
Hayır, altı yüz doksan sekizde direkt
Alt hesabında altı yüz doksan sekizde geçmiş yıl e, karlarından e, onu mahsup ediyorsun.
Hayır. Orada ben bir cevap verebilirim.
Buyur abi.
Şimdi e, yenileme fonlarla değerlemek zorundayız. Neden? Biz onun karşılığında aktifteki değerini değerlendiriyoruz. Oradan amortisman ayırıyoruz. O amortismanın karşılığını biz nereye gelip ayırıyoruz? De, e, beş yüz kırk dokuzdaki hesaptan ayırıyoruz. Dolayısıyla o da değerlenmesi lazım. Değerlenmesi lazım ki aynı gene sıfırlansın.
Onları da- Valla ben şu kadarını söyleyeyim. Birkaç tane benim e, kafama takılan şey vardı. Hocayla da görüştüm.
Başka türlü yanlış olur.
O e, konuştuğumuz konularla ilgili tahmin ediyorum hocayla da konuştuğumuzda e, on on beş gün içerisinde bir ek tebliğ yayınlanacağını söyledi. Çünkü e, bu konuyla ilgili birkaç tane muvazzalı konu var. Net değil, açıklanmadı ve bunlarla ilgili sizin söylediğiniz konulardan bir tanesi de bu. Bir de değerlendirmesi gereken kısımlar var. Onlar da aynı şekilde. Bununla ilgili bir e, yeniden bir uygulama tebliğinin eki çıkacak diye söylendi. Ben hocayla konuştuğumda onlar görüşmüşler. Herhalde bu konularla ilgili e, ufak tefek ayrıntıları da orada çözeceklerdir diye düşünüyorum.
Muğlak spesifik konular var hocam açıkta kalan.
Halen netleşmeyen, evet arkadaşlar, hesaplarla ilgili netleşmeyen kısımlar var.
Yani
Hocamın da dediği gibi ikinci bir tebliğde muhtemelen bunlar da düzeltilecektir.
Evet.
Hocam kısmi bölünme, e, şey, birleşme, bölünme,
Ha, birleşme bölünmeyle ilgili bir soru var arkadaşlar. Şimdi e, o konuyla ilgili de ben size e, orada şöyle e, mesela şirket birleştirme